Açıkçası, Marmarabirlik Yönetim Kurulu içinde görev değişikliği sürpriz olmuştu. Sürprizi gerçekleştiren ve Hidamet Asa'nın yerine, Yönetim Kurulu Başkanı seçilen Ali Yıldız da kurum içinde, bizim için de yabancı değil. Çünkü, Marmarabirlik Mudanya Kooperatifi Başkanı olarak on bir yıllık geçmişi var. Üstelik, on bir yıl önce de mücadelelerin içinden gelmiş ve sürpriz yaparak seçilmişti. O zamandan beri Yıldız'ın Mudanya Kooperatifi için yaptıklarının tanığıyız. Şimdi, Marmarabirlik Yönetim Kurulu Başkanı Ali Yıldız olarak yeni bir sayfa açtı ve yeni bir yola çıktı. Mudanya'da başardığı gibi, en uzak köydeki zeytin üreticisi için de Bizim Ali olmak en önemli hedefi. Bunu başaracağı da, geçmişteki uygulamalarından anlaşılıyor. Olay, ay ziyaretinde, hedefleri hiç de yabancı gelmedi. Nitekim, Mudanya, Tirilye, Gemlik zeytin tiplerini geliştirmek önceliği, zeytini daha fazla dış pazara satabilmeyi on bir yıldır söylüyordu, şimdi görev üstlendi. Yanına da, pandemiyle birlikte dünyanın gündemine giren zeytinyağı ekledi. Dahası, geçmiş yıllarda öncülük ettiği ve İl Tarım Müdürlüğü ile birlikte pilot il olarak gerçekleşen uydudan fotoğraflama yöntemiyle belirlenmiş Bursa'daki on bir milyon zeytin ağacını ön korumak, sonra bu ağaçların verimini arttırmak, ardından da uygulamayı tüm zeytin bölgelerine yaymak hedefinde. Bunu yaparken de, zeytin ve zeytinyağı üretimini bilimsel yollarla geliştirmeyi önceliği ilan etti. Nitekim, Mudanya Kooperatifi yanında, İl Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından tahsis edilen yüz on bin metrekare alana Mudanya Zeytin ve Zeytinyağı Uygulamalı Tarım Lisesi projesi adım adım gerçekleşme aşamasında. Okulun inşaatı hayırseverler tarafından yapılacak. Zeytinyağı tadım atölyeleri yanında, okulun altındaki yağhanede yıllık iki yüz elli ton zeytinyağı üretilecek. Bu okul, Türkiye'de tek, dünyada üçüncü olacak. Zeytinin geleceği için zeytinyağına yatırım. Olay, da, İcra Kurulu Başkanımız Mehmet Ali İnan'ın odasında arkadaşlarımızla birlikte sohbet ettiğimiz Marmarabirlik Yönetim Kurulu Başkanı Ali Yıldız yönetim anlayışını net bir dille ifade etti. Ortak akılla hep birlikte proje üretmek. Şunu da sloganlaştırmış. Zeytinyağına yapılan yatırım, zeytinin geleceğine yatırımdır. Bu yolla, çeşitliliği arttırıp, geri kaldığımız zeytinyağı üretiminde öne çıkmayı hedefliyor. Zeytinin yüz bin nüfusu için, parti gözetmeden kurumsal işbirliği heyecanı yanında, mücadele azmi ve proje üretme yeteneğini geçmişten bildiğimiz Marmarabirlik Yönetim Kurulu Başkanı Ali Yıldız. I N olayı ziyaretindeki sohbetimizde bir cümlenin altını çizdik. Önce, Bursa'da otuz bini aile olmak üzere yüz bin nüfusun zeytinden geçim sağladığını, Marmarabirlik'in altı yüz personeli olduğunu vurguladı.
Sonra şunu söyledi. Yeni yönetim olarak, parti gözetmeksizin, Marmarabirlik'e katkı koyacak her kişi ve kurumla görüşmeye açığız. Devletten de kurum adına destek aldık. Bu yaklaşıma şunu ekledi. Yönetim kurulumuzdan başlamak üzere kurumdaki herkesin proje hazırlamalarını istedik. Marmarabirlik'i hep birlikte yönetip, akil adımlarla ileriye taşımak istiyoruz. Bir de, son dönem yayılan spekülasyonlara yönelik mesaj verdi. Marmarabirlik batmaz. Batmış olsaydı zaten kayyum atanırdı. Rekor kıran Bursaspor taraftarına kalite ödülü. Bursaspor, tarihinde ilk kez mücadele ettiği üçüncü Ligdeki ilk sezonundan şampiyon olarak ayrılırken kent dayanışmasının da en büyük örneğini gösterdi. Bu da, her maçta taraftar rekoru kırılmasıyla yansıdı. İşte, kısa adı Kalbir olan Kalite Birliği Derneği rekorlar kıran Bursaspor taraftarına kalite ödülü vermeyi kararlaştırdı. Ödül töreni bir Haziran günü saat on bir sıfır sıfırda Bursa Ticaret ve Sanayi Odası salonunda. Ulaşıma yeni projeler, merkeze tramvay, Mudanya'ya hızlı otobüs. Seçimden bu yana, her ay düzenlediği basın toplantılarıyla kamuoyuna bilgi aktarmayı önemseyen Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Bozbey, bu ayın konusu olarak ulaşımı belirledi. Ayrıntılarını, Olay, I N Haber sütunlarında okuduğunuz açıklamalarında bazı yeni projeler ilgimizi çekti. Örneğin, Mudanya yolu, N D A Emek İstasyonu Mudanya İskelesi arasında hızlı otobüs seferleri başlıyor. Bu proje metrobüse dönüşecek. Yine, yeni olarak gördüğümüz bir projede T beş tramvay hattı oldu. on kilometre uzunluğunda, dokuz istasyonlu Hatpaşa Çiftliği ile Bursa Teknik Üniversitesi arasında kent merkezinden geçerek yolcu taşıyacak. T bir ve T iki tramvay hatları da, bu dönem Osman Gazi İstasyonu'nda birbirlerine entegre edilecekler. Başkan Bozbey, açıklamalarında, Çalı Demirtaş metro hattının da başlamak üzere olduğu müjdesini verdi. A K Parti'de Halkla İlişkiler Harekatı. Gündemde, seçim yok. Fakat A K Parti teşkilatlarında seçim varmış gibi çalışma ve hazırlık var. Bir yandan, sahaya daha çok çıkılırken, hazırlık çalışması anlamında eğitim ve toplantılar düzenleniyor. Bu kapsamda, A K Parti İl Sivil Toplum ve Halkla İlişkiler Başkanı Nurettin Özbakıran, ilçe birim başkanlarıyla toplantı düzenledi. Toplantıya, Genel Merkez Sivil Toplum ve Halkla İlişkiler Başkan Yardımcısı olarak Bursa Milletvekili Emine Yavuz Gözgeç başkanlık yaptı.